Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım. Arkadaşlar yine bir cilt, doğal cilt kremi, e, güzellik kremi diyelim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle iki tatlı kaşığı nişasta koydum. E, bir yumurta akı içine bunu karıştıracağız. Evet arkadaşlar, bir iki damla da su damlattım içine. Şimdi kendi yaptığım çörek, çörek otu yağından içine damlatacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar çörek otu yağını koydum. Onu da karıştırıyorum. Şimdi bir çay kaşığının ucuyla da zerdeçal koyacağım. Bakın arkadaşlar, çay kaşığının ucuyla zerdeçalı koyup karıştıracağım. Arkadaşlar bunlar hepsinin cilde çok güzel etkileri var. Ee, yumurta akı zaten gerginleştiriyor. Ee, zaten e, zerdeçal da öyle. Cilt lekelerine çok iyi geliyor. Ee, çörek otu yağı zaten e, asırlardır var. Bir karıştıralım bakalım. Göründüğü gibi arkadaşlar çok güzel bir e, kıvam oldu böyle. Tabii ki içindeki herhangi bir maddeye karşı e, alerjiniz varsa denemeyin. Şöyle arkadaşlar, ben elimin üzerine sürdüm. Biraz bekleteceğim. Daha sonradan da yıkayacağım. Umarım sizlere de faydası olur arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben kırk yedi yaşındayım. Daha hiçbir pahalı krem alıp kullanmamışımdır. Evdeki e, ürünleri değerlendiriyorum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Görüşmek üzere.